İsrail, petrol konusunda dışa bağımlı bir ülkedir. En çok petrol ithal ettiği ülke ise %28 ile Azerbaycan'dır. İsrail, 2024 yılında Azerbaycan'dan tam 17 milyar dolarlık petrol alımı gerçekleştirmiştir. 2025'in ilk çeyreğinde de bu alımlar hız kesmeden devam etmektedir. Azerbaycan'ın İsrail'e sattığı petrol, Bakü, Tiflis, Ceyhan boru hattı üzerinden taşınmaktadır. Türkiye'deki limanlardan çıkarak İsrail'in Aşkelon limanına ulaşan bu petrol, adeta İsrail'in can damarı konumundadır. Türkiye, bu güzergah üzerindeki geçişten varil başına 1,27 dolar gelir elde etmektedir. Ne yazık ki ülkemiz yalnızca 2024 yılında İsrail'e yapılan petrol satışlarından 293 milyon dolar kazanç sağlamıştır. Ve bu satışlar halen devam etmektedir. Söz konusu açıklamalar olduğunda kırmızı çizgilerle mangalda kül bırakmayan yöneticilerimiz, iş İsrail'e petrol satmaya gelince kırmızı çizgilerinin yalnızca para olduğunu bizlere açıkça göstermektedir.
31 Mart'ta Gazze'deki mazlumlar sevinecek. Gazze'de elini bize uzatan kardeşlerimiz sevinecek.
Sonuç mu? Gazze'de hayatını kaybeden her çocuğun kanında o varilden damlayan petrolün de bir izi var.